Bugün 16 Nisan 2020. Evde geçirdiğim 5. Perşembe. Sanmayın ki olan bitenin farkında değilim. Her şeyi takip ediyorum ve ciddiye alıyorum. Zor haller içindeyiz. Ama ben her hal ve şartta moralimizi yüksek tutmaktan yanayım. Dünyanın dört bir yanında hepimiz farklı hallerde, farklı evlerdeyiz. Sebebimiz aynı. Kim korkularıyla nasıl baş eder bilemiyorum ama müzik iyileştirir, onu biliyorum. Bir an evvel iyileşmemiz dileğiyle bugünkü şarkı her halimizle hepimize geliyor. Hayya, hayya. Herkesin bir işi var, herkes kararlı. Herkesin acelesi var, zaman sınırlı. Herkesin bir adı var, herkes kimlikli. Herkesin amacı var, görev belirli. Kimi yolundan sapmış, vakit harcıyor. Kimi görevi unutmuş, boş konuşuyor. Kimi arada kalmış, isyan ediyor. Kimi yapmış, başarmış, akıl veriyor. Dünya ağır adımlarla dönüp dursa da zaman hiç kimseyi durup beklemez. İnsan bütün hatalarından ders alsa da hayat yeni hata yapmadan öğrenilmez. Herkesin bir fikri var, herkes meraklı. Herkesin meselesi var, çözüm sınırlı. Herkesin bir lafı var, herkes hevesli. Herkesin korkusu var, sebep belirli. Kimi yolundan sapmış, vakit harcıyor. Kimi görevi unutmuş, boş konuşuyor. Kimi arada kalmış, isyan ediyor. Kimi yapmış, başarmış, akıl veriyor. Dünya ağır adımlarla dönüp dursa da Zaman hiç kimseyi durup beklemez. İnsan bütün hatalarından ders alsa da hayat yeni hata yapmadan öğrenilmez. Dünya ağır adımlarla dönüp dursa da zaman hiç kimseyi durup beklemez. İnsan bütün hatalarından ders alsa da hayat yeni hata yapmadan öğrenilmez. Bu hafta yemek tarifi yok. Onun yerine size daha güzel bir sürprizim var. Birlikte birçok konser yaptığımız dostlarım, Kardeş Türkülerle birkaç şarkı hazırladık sizin için. Evinizde kalın, sağlıklı kalın.
Herkese merhaba. Yine bir aradayız ve yine evlerdeyiz. Karantina günleri devam ediyor. Karantinada olmak dediğimiz gibi bir arada olmak için mani değil. Bu şekilde teknolojinin imkanlarıyla buluşuyoruz. Merhaba Feryal, merhaba Candan, merhaba Kardeş Türküler.
Merhaba Fehmiye.
<laughs> Evet, birlikte çok güzel çalışmalarımız oldu Candan. Birlikte çok güzel konserlerimiz oldu.
Evet.
Biz birbirimize böyle şifa gibi geliyoruz. Bu karantina günlerinde de buluştuk. İnşallah şu anda bizi dinleyenler için de ilaç gibi olur. Sabırlı olacağız. Biraz daha sabredeceğiz. Bu bapta istersen birlikte bir dayan diyelim. Ne dersin?
Hadi, hadi.
Ben nereden bileyim, bana sorma, aklım kendime zor yetiyor. Hal ve gidiş sıfırın altında, insan kendini zor tutuyor. Ben nereden bileyim, beni yorma, kimileri talihi kuş sanıyor. Fazla güvenme döner diye dünya, Kalleş durdu mu tam duruyor. Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, uyan, gül uzaktan koklanmaz. Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz.
Ben nereden bileyim, bana sorma, aklım kendime zor yetiyor. Hal ve gidiş sıfırın altında, insan dilini zor tutuyor. Ben nereden bileyim, beni yorma, kimileri kendine taç takıyor. Fazla güvenme döner diye dünya, kalleş durdu mu tam duruyor.
Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz. Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz. Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz. Dayan, dayan, kul tuzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz.
Kızlar özledik değil mi sahneleri? Gerçek sahneyi, gerçek seyirciyi, böyle göz göze, yüz yüze söylemeyi.
Çok.
Umarız bugünler çabuk geçer. Umarız yine konserlerde hep beraber söyleriz, dans ederiz.
Canlı konserleri yapacağımız güne kadar ne yapıyoruz? Evimizde kalıyoruz, sağlıklı kalıyoruz.
Evet, evde kal, evde tut.
Çayoriye, şukariye, mapirurdi pallamande, mapirurdi pallamande çaye. Çayoriye, şukariye, mapirurdi pallamande, mapirurdi pallamande çaye. Halam peklaman, mavacililiyan, iredigman çaye.
Çayışkariye, çayışkariye,
Halam peklaman, mavacililiyan, iredigman çaye.
çayışkariye, çayışkariye. Bana düştü dünya derdi, usandım Allah'ım. Kıyamet mi kopacakmış aman. Keyif benim, köy seninse bunaldım Allah'ım. Alacaksan al canımı hemen. Hangisi günah, hangisi sevap? Karıştırdım aman. Hangisi günah, hangisi sevap? Karıştırdım aman. Sevdim, sevilmedim, seveni sevemedim, canımdan böyle bezdim aman. Gezdim, dolaştım, zar zor ulaştım derken kayboldum aman. Derdin neyse söyle, buluruz bir çare. Ağlama, sızlanma, dök derdini ummana. Gafil aç gözünü, öğren başka yol yok. Cehennemde cennetinde sensin, düşünme, ona buna bulunacak bahane yok. Yok, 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 yok.